Karnınızda bir türlü geçmeyen, sıkı, rahatsız edici bir düğüm hissettiniz mi hiç? Ya da belki de önemli toplantılar veya sosyal etkinlikler sırasında karnınızdan gelen yüksek sesli guruldama ve guruldama seslerinden dolayı utanıyorsunuz. Gaz, şişkinlik veya mide ekşimesi gibi sorunlarla mücadele ediyorsanız yalnız değilsiniz. Sindirim sorunları günümüzde oldukça yaygın bir sorun ve sağlıksız beslenme alışkanlıklarımız nedeniyle çoğu zaman bizi şaşırtabiliyor. Peki ya sindirim sorunlarınızı hafifletmeye yardımcı olacak, kadim Ayurveda bilgeliğinin sayfalarından alınmış basit ve doğal bir yaklaşım olsaydı? Bugünkü videomuzda gaz ve şişkinliği azaltmaya ve hatta genel bağırsak sağlığını iyileştirmeye yardımcı olabilecek bir ev yapımı ilacı inceleyeceğiz. En iyisi mi? Muhtemelen mutfağınızdaki temel malzemeler zaten mevcuttur. Kendinizi halsiz hissetmekten bıktıysanız veya sindirim sisteminizi kontrol altında tutmanın daha bütünsel bir yolunu arıyorsanız bizi izlemeye devam edin. Bu videonun sonunda bu güçlü ama nazik ayurvedik çözümün nasıl hazırlanacağını ve kullanılacağını öğreneceksiniz. İnanın bana, bu ipuçlarını kaçırmak istemezsiniz. Çünkü mideniz mutlu olduğunda günün geri kalanı çok daha rahat geçer. Eğer buraya yeni geldiyseniz bu videoyu beğenerek ve kanala abone olarak desteğinizi göstermenizi çok isterim. Ayrıca en son sağlık ipuçlarımız ve doğal tedavilerimizle ilgili güncellemeleri kaçırmamak için zil simgesine dokunmayı unutmayın. Hadi şimdi başlayalım. Bölüm 1. Mide gazı neden oluşur ve neden önemlidir? Özel çareye geçmeden önce gazın neden oluştuğundan bahsedelim. Ayurveda'da sindirim sağlığı 3 doşanın Vata, Pitta ve Kapha dengesinden etkilenir. Bu doşalar, özellikle Vata, dengesiz olduğunda vücuttaki hareketi ve havayı yöneten bu organda aşırı gaz, şişkinlik ve rahatsızlık hissi gibi sorunlar yaşanabilir. Gazların kendileri genellikle tehlikeli değildir. Aslında ara ara gaz çıkarmak son derece normaldir. Fakat sürekli gaz ve şişkinlik sindirim sisteminizin optimum şekilde çalışmadığının bir işareti olabilir. Ayurveda prensiplerine göre tedavi edilmeyen sindirim sorunları daha da kötüleşebilir. Bazen kabızlık, metabolizmanın yavaşlaması veya hatta toksin oluşumu gibi daha ciddi sorunlara yol açabilir. Ayurveda'da ama olarak bilinir, vücutta dolaşabilen Modern tetikleyiciler, aceleci yeme alışkanlıkları. Yoğun iş temposunda çoğumuz yiyeceklerimizi iyice çiğnemeye vakit bulamıyoruz. Hızlı ve eksik çiğneme, midenin yiyecekleri parçalamasını zorlaştırır. Kötü beslenme tercihleri. İşlenmiş gıdalara aşırı bağımlılık, şekerli atıştırmalıklar ve gazlı içecekler gaz ve mide ekşimesini artırabilir. Hareketsizlik. Hareketsiz bir yaşam tarzı sindirim ateşini yavaşlatır, vücudun yediklerinizi işlemesini zorlaştırır. Stres ve kaygı. Duygusal çalkantılar fiziksel olarak kendini gösterebilir. Sıklıkla sindirim bozuklukları ve gaz şeklinde ortaya çıkar. Temel nedenlere odaklanarak sindirimi iyileştirmek, doşaları dengelemek ve daha akıllıca yaşam tarzı seçimleri yapmak, gazdan ve onun rahatsız edici sonuçlarından uzun vadeli rahatlama sağlayabilirsiniz. Bölüm 2. Ayurvedik ilaçlara genel bakış. Şimdi konuyu değiştirelim ve gösterinin yıldızına odaklanalım. Sindirime faydalarıyla bilinen tohumların bir kombinasyonunu kullanan bir ayurvedik tedavi. Bu, tüm sorunlarınızı anında ortadan kaldıran hızlı bir çözüm değil. Şişkinlik, gaz ve sindirimle ilgili diğer sorunlarla mücadelede tutarlı ve güvenilir bir yaklaşımdır. Temel bileşenler şunlardır. Çemen otu tohumu, methi, bir çay kaşığı, bütün kişniş tohumu, dania, bir tatlı kaşığı, kimyon tohumu, jeera, bir tatlı kaşığı, ajvain tohumu, ajvain, bir çay kaşığı, rezene tohumu, saunf, 2 tatlı kaşığı. Bu tohumlar iltihabı yatıştırma, sindirim enzimlerini iyileştirme ve hatta doşaları dengelemeye yardımcı olma yetenekleri nedeniyle uzun zamandır Ayurveda'da övülüyor. Birlikte sisteminizden gazları ortadan kaldırabilecek güçlü bir sinerji oluştururlar. Bölüm 3. Adim adim hazırlık. Gece boyu bekletme. Birer tatlı kaşığı çemen otu, kişniş kimyon ve karambola tohumu ve 2 tatlı kaşığı rezene tohumu alın. Bu karışımı bir bardağa koyup bardağa oda sıcaklığındaki suyu doldurun. Sıcak veya kaynar suya gerek yok. Çekirdekleri bir gece suda bekletin. Bu süreç yararlı bileşenlerinin salınmasına yardımcı olur ve vücudun bu besinleri emmesini kolaylaştırır. Süzüntü ve ilk kullanım sabah.
Uyandığınızda her zamanki rutininize devam edin. Güne kısa bir yürüyüşle veya hafif esneme hareketleriyle başlayabilirsiniz. Kahvaltıdan sonra suyunu süzüp çekirdeklerini ayırın. Bu su infüzyonunu yavaşça yudumlayın. Böylece sindirim sisteminizin besinleri emmesini ve uyum sağlamasını sağlayın. Önemli not, bu içeceği aç karnına değil, kahvaltıdan sonra tüketmeniz çok önemlidir. Bu tohumlardaki aktif bileşikler, yediğiniz yiyeceklerle birlikte çalışır, sindirimin daha kolay olmasını sağlar ve gaz oluşumunu azaltır. Tohumları tekrar kullanma, gece. Süzülen tohumları atmayın. Bunları tekrar temiz su dolu bir bardağa koyun. Tekrar birkaç saat suda bekletin ve gece yatarken bir kez daha süzün. Akşam yemeğinden sonra bu suyun ikinci porsiyonunu için. Bu yöntemle tek bir tohum partisinden maksimum fayda elde edilir. Bunları günde 2 kez, sabah ve akşam olmak üzere yaklaşık 7 gün boyunca kullanın. Bu sürenin sonunda pek çok kişi midesinin hafifliğinde ve konforunda belirgin bir fark fark eder. Bölüm 4. Bu tohumlar nasıl çalışıyor? Bu karışımın ardındaki bilimi merak ediyorsanız işte kısa bir özet. Çemen otu, meti. Çözünebilir lif açısından zengin olan çemen otu, sindirimi kolaylaştırır ve bağırsak hareketlerini düzenlemeye yardımcı olabilir. Özellikle Ayurveda'da toksinlerin atılmasına ve fazla safranın dengelenmesine yardımcı olmasıyla bilinir. Kişniş, Dania. Ferahlatıcı özelliğiyle bilinen kişniş, sindirim sistemini rahatlatır ve asitliği azaltır. Ayrıca iltihapla savaşan ve midenin sakin kalmasına yardımcı olan antioksidanlar da içerir. Kimyon. Hint mutfağında sıklıkla kullanılan kimyon, sindirim enzimlerinin salgılanmasını teşvik etmesiyle ünlüdür. Daha iyi enzim akışı, besinlerin daha iyi parçalanması anlamına gelir ve gaz oluşumuna neden olan gıda fermantasyon kalıntılarının oluşma olasılığını azaltır. Ajvain tohumu, mide ağrıları ve şişkinlikle mücadelede süperstar olan ajvain tohumları, sindirimi uyaran güçlü bir aromatik profile sahiptir. Özellikle inatçı gaz problemlerinin tedavisinde oldukça etkilidir ve sık sık hazımsızlık çeken birçok kişi için ideal bir seçenektir. Rezene, saunf, rezene tohumları nazik ama güçlüdür. Sindirim sistemindeki kasları gevşettiği bilinmektedir. Bu şişkinliği hafifletmeye yardımcı olur ve hatta nefesinizi tazeleyebilir.
Rezene ayrıca diğer tohumların daha güçlü aromalarını dengeleyen hafif bir tatlılık da sunar. Bu bileşenler bir araya geldiğinde bağırsak sağlığını birçok açıdan destekleyen kapsamlı bir tedavi yöntemi ortaya çıkar. Temizleyici, rahatlatıcı ve gençleştirici. Bölüm 5. Sadece gaz değil, bekleyebileceğiniz diğer faydalar. Bugünlük rutini uyguladığınızda sadece gaz gidermenin ötesinde faydalar da görebilirsiniz. İşte diğer avantajlardan bazıları. Karın yağının azaltılması. Bu içecek metabolizmanın aktif kalmasına yardımcı olduğundan bazı kişilerde kalıcı karın yağında kademeli bir azalma gözlemlenir. Özellikle dengeli beslenme ve hafif egzersizle birleştirildiğinde. Karaciğer sağlığının iyileşmesi, çemen otu ve kişnişin bazı bileşenlerinin karaciğerin doğal detoksifikasyon süreçlerini desteklediğine inanılmaktadır. Eğer yağlı karaciğeriniz konusunda endişeleriniz varsa bu çare zamanla ek rahatlama sağlayabilir. Mide ekşimesi rahatlatma. Bu karışım bağırsak ortamını soğutur ve dengeler. Reflü ve mide ekşimesi sorunlarını azaltır. Daha iyi enerji seviyeleri. Sindirim sisteminiz gaz veya şişkinlikle tıkanmadığında kendinizi daha enerjik ve zihinsel olarak daha berrak hissetmeniz muhtemeldir. Toksinlerin birikme olasılığı azalır ve besin emilimi daha verimli olur. Göz temizleyici etkisi. Bazı Ayurveda metinlerine göre rezene, vücuttaki fazla ısıyı soğutarak ve arındırarak gözlerin parlak ve berrak kalmasına yardımcı olabilir. Bölüm 6. Sonuçları artırmak için gizli ipuçları. Bu tarif etkili olsa da akıllı yaşam tarzı seçimleriyle birlikte kullanıldığında en iyi sonucu verir. Atabileceğiniz bazı ek adımlar şunlardır. Sabahları ılık limonlu su. Her zamanki kahvaltınıza dalmadan önce gününüze bir bardak ılık su ve taze limon suyuyla başlamayı düşünebilirsiniz. Bu basit karışım metabolizmayı harekete geçirir, vücudun su ihtiyacını karşılar ve gaz oluşumunu engellemeye yardımcı olur. Öğle yemeğinize probiyotik ekleyin. Bir kase yoğurt veya bir bardak ayran bağırsak floranızı dengelemede oldukça faydalı olabilir. Probiyotik açısından zengin besinler, sindirime yardımcı olan ve zararlı mikropların aşırı çoğalmasını önleyen yararlı bakteriler sağlar.
Hafif egzersizler ve yoga, Ayurveda harekete büyük önem verir. Sabah yürüyüşü gibi basit aktiviteler sindirim ateşini, Agni, harekete geçirebilir. Yogadan hoşlanıyorsanız Pavan Muktasana, rüzgar rahatlatma pozu, Vajrasana, yıldırım pozu ve Ustrasana, deve pozisyonu gibi pozları deneyin. Karın bölgesini çalıştırmak ve sıkışan gazın atılmasını sağlamak için yemeğinizi iyi çiğneyin. Basit gibi görünse de her lokmayı lapa haline gelene kadar çiğnemek midenizdeki yükü azaltmaya yardımcı olur. Yiyecekler daha küçük parçacıklar halinde geldiğinde sindirim enzimleri daha etkili çalışabilir. Susuz kalmayın. Sadece öğünlerde değil, gün boyunca su içmek sindirim süreçlerinin rahat ve verimli çalışmasını sağlar. Ancak yemeklerden hemen sonra su yutmaktan kaçının. Çünkü su yemeklerin sulanmasına neden olabilir. Bölüm 7. Kişisel bir anekdot faydaları açıklamak için. Birçoğunuzun ilgisini çekebilecek kısa bir hikayeyi sizinle paylaşmama izin verin. Arkadaşım Priya'nın sık sık yaşadığı şişkinlik sorunu vardı. Stresli bir kurumsal işte çalışıyordu, sık sık masasında atıştırıyor ve öğle tatillerini atlıyordu. Beklendiği gibi sindirimi bozuldu. Haftada birkaç kez antiasit kullanıyordu ama rahatlama her zaman geçici oluyordu. Bu Ayurveda tarifine rastladığında tamamen ikna olduğu için değil, her gün kendini rahatsız hissetmekten yorulduğu için denemeye karar verdi. Tohumlarını bir gece boyunca özenle suda bekletti, süzdüğü suyu kahvaltıdan sonra içti ve akşam dozunda tohumları yeniden kullandı. İlk başta farkı pek fark edemedi. Ama 5. gün bana heyecanla mesaj attı. Bugün öğle yemeğinden sonra şişkinlik hissetmedim. Birkaç hafta sonra antiasitlere olan bağımlılığı önemli ölçüde azalmıştı. Ayrıca öğle tatillerinde ofiste dolaşmaya ve yemeklerini daha dikkatli çiğnemeye başladı. En büyük değişiklik genel enerjisinde bir artış hissetti. Sanki tüm o sıkışmış gaz ve ağırlık onu sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da aşağı çekiyordu. Priya'nın hikayesi, özellikle kadim ve zamanla test edilmiş bilgeliğe dayanan küçük ve tutarlı adımların refahınızı nasıl kökten değiştirebileceğinin sadece bir örneğidir. Bu çareyi uygulamaya başladığınızda siz de kendi küçük başarı hikayenizi keşfedebilirsiniz.
Bölüm 8. Sık sorulan sorular ve ortak endişeler. Normal su yerine sıcak su kullanabilir miyim? Genellikle normal su kullanılması önerilir. Bu tohumları bir gece suda bekletin. Sıcak su fitokimyasal özellikleri değiştirebilir ve ilacın etkinliğini azaltabilir. Diyabet hastaları için güvenli midir? Evet, diyabet hastaları bu içeceği gönül rahatlığıyla tüketebilirler. Özellikle çemen otunun kan şekeri seviyelerini düzenlemeye yardımcı olduğu gözlemlenmiştir. Ancak herhangi bir özel tıbbi rahatsızlığınız varsa, doktorunuza danışmanız her zaman en iyisidir. Tadı beni rahatsız ederse devam etmeli miyim? Özellikle çemen otu veya kimyon tohumlarının aromatik acılığına alışık değilseniz, tadı ilk başta güçlü gelebilir. Kesinlikle gerekliyse meyan kökü gibi küçük bir parça doğal tatlandırıcı veya bir tutam pudra şekeri eklemeyi düşünün. Zamanla tadına alışacaksınız muhtemelen. Tüm hafta için büyük miktarda hazırlayabilir miyim? En etkili yol her gün taze çekirdekleri suda bekletmektir. Çok miktarda hazırlanması etkisini azaltabilir. Islatma işlemi enzimleri ve yağları çıkarır ve 24 saatten fazla tekrarlanan ıslatma bakteri üremesini teşvik edebilir. Sonuçları ne zaman göreceğim? Bazı kişilerde rahatlama birkaç gün içinde görülürken, bazılarında ise bir hafta kadar sürebilir. İlerlemenizi değerlendirmeden önce bu çareyi 7 gün boyunca düzenli olarak kullanmayı deneyin. Unutmayın, gerçek iyileşme zaman alır. Özellikle de sindirim sorunları kronikleşmişse. Bölüm 9. Önleyici tedbirler ve uzun vadeli stratejiler. Kendinizi daha iyi hissetmeye başladığınızda eski alışkanlıklarınıza geri dönmek kolaydır. Uzun vadede sonuçlarınızı nasıl koruyacağınız aşağıda açıklanmıştır. Orta porsiyonlar. Aşırı yemek sindirim sisteminizi aşırı yükleyebilir ve bağırsakta fermantasyona neden olabilir. Gaz oluşumuna neden olur. Orta porsiyonlara odaklanın ve bir sonraki öğüne kadar tekrar acıkmayı bekleyin. Tetikleyici yiyecekleri belirleyin. Yaygın suçlular arasında fasulye, mercimek, turpgiller, brokoli gibi ve gazlı içecekler bulunur. Bu besinler kötü olmasa da hassas mideleri rahatsız edebilir. Hangi yiyeceklerin sürekli olarak sorun yarattığını not etmek için bir beslenme günlüğü tutun, ardından gerektiğinde ayarlamalar yapın.
Farkındalıklı yeme, Ayurveda oturarak, dikkat dağıtıcı unsurları en aza indirerek ve her lokmaya odaklanarak bilinçli yemeyi vurgular. Bu yaklaşım, vücudunuzun daha verimli bir şekilde sindirim yapmasına yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda